Merkez Bankası doların nereye çıkacağını açıkladı. Kur korumalı mevduata geçenler hadi yine iyisiniz. Cari işlemler açığının ardından bir açıklama daha yapan TCMB'den 2022 yılı, yıl sonu için enflasyon ve dolar kuru tahmininde korkutan rakamlar geldi. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon ve dolar tahminini yükseltti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, Mart ayı piyasa katılımcıları anketi sonuçlarını paylaştı. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre, yıl sonu enflasyon beklentisi %34,06'dan %40,47'ye, yıl sonu dolar beklentisi ise 16,04'ten 16,68'e yükseldi. Bununla birlikte, 24 ay sonrası enflasyon beklentisi, faiz beklentisi ve GİSİH büyüme beklentisi de belli oldu. TCMB Mart 2022 yıl sonu enflasyon ve dolar kuru beklentisi. Şubat 2022'de neydi? Şubat 2022 Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde, yıl sonu tüketici enflasyonu, TÜFE beklentisi Şubat döneminde %34,06'ya çıkarken cari yıl sonu döviz kuru, Amerika Birleşik Devletleri doları, Türk lirası, beklentisi ise bir önceki anket döneminde 16 Türk lirası, 13 kuruş iken, bu anket döneminde 16 Türk lirası 4 kuruş olmuştu. İşte Merkez Bankası'nın yıllık enflasyon, faiz, döviz kuru, GİSİH büyüme beklentileri. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, Mart ayı piyasa katılımcıları anketi sonuçlarını açıkladı. 2022 yılı Mart ayı piyasa katılımcıları anketi, reel sektör ve finansal sektör temsilcileri ile profesyonellerden oluşan 50 katılımcı tarafından yanıtlanmış ve sonuçlar katılımcıların yanıtları toplulaştırılarak değerlendirildi. Buna göre, katılımcıların cari yıl sonu tüketici enflasyonu, TÜFE, beklentisi bir önceki anket döneminde %34,06 iken, bu anket döneminde 40,47 oldu. 12 ay sonrası TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde %24,83 iken, bu anket döneminde %26,43 oldu. 24 ay sonrası TÜFE beklentisi ise aynı anket dönemlerinde sırasıyla %15,42 ve %17,03 olarak gerçekleşti. 12 ay sonrası enflasyon beklentileri. 2022 yılı Mart ayı anket döneminde, katılımcıların 12 ay sonrasına ilişkin ihtimal tahminleri değerlendirildiğinde, TÜFE'nin ortalama olarak %16,87 ihtimalle %21,00, 23,99 aralığında, %14,87 ihtimalle ise %33,00, 35,99 aralığında artış göstereceği öngörüldü.
Aynı anket döneminde nokta tahminler esas alınarak yapılan değerlendirmeye göre ise, katılımcıların %15,91'inin beklentilerinin %21,00, 23,99 aralığında, %15,91'inin beklentilerinin ise %27,00, 29,99 aralığında olduğu gözlendi. 24 ay sonrası enflasyon beklentileri. 2022 yılı Mart ayı anket döneminde, katılımcıların 24 ay sonrasına ilişkin ihtimal tahminleri değerlendirildiğinde, TÜFE'nin ortalama olarak %34,24 ihtimalle %13,00, 15,99 aralığında, %17,01 ihtimalle ise %19,00, 21,99 aralığında artış göstereceği öngörüldü. Aynı anket döneminde nokta tahminler esas alınarak yapılan değerlendirmeye göre, 24 ay sonrası TÜFE enflasyonu beklentileri değerlendirildiğinde, katılımcıların %38, 10'unun beklentilerinin %13,00, 15,99 aralığında, %28, 57'sinin beklentilerinin ise %16,00, 18,99 aralığında olduğu gözlendi. Faiz beklentileri. Katılımcıların BIST repo ve tersike repo pazarında oluşan cari ay sonu gecelik faiz oranı beklentisi bir önceki anket döneminde %14,19 iken, bu anket döneminde %14,22 oldu. TCMB bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı cari ay sonu beklentisi ise, bir önceki anket döneminde ve bu anket döneminde %14,00 olarak gerçekleşti. Döviz kuru beklentileri. Katılımcıların cari yıl sonu döviz kuru, Amerika Birleşik Devletleri doları, Türk lirası, beklentisi bir önceki anket döneminde 16 Türk lirası 4 kuruş iken, bu anket döneminde 16 Türk lirası 68 kuruş oldu. 12 ay sonrası döviz kuru beklentisi ise, aynı anket dönemlerinde sırasıyla 16 Türk lirası 62 kuruş ve 17 Türk lirası 42 kuruş olarak gerçekleşti. GİSİH büyüme beklentileri. Katılımcıların GİSİH 2022 yılı büyüme beklentisi bir önceki anket döneminde %3,7 iken, bu anket döneminde %3,4 olarak gerçekleşti. GİSİH 2023 yılı büyüme beklentisi de bir önceki anket dönemine göre değişmeyerek %4,2 olarak gerçekleşti. Değerlendirmeye göre, emtia fiyatlarında Ocak ayından itibaren gözlenen artış eğilimi son dönemde jeopolitik gelişmelerle hızlanmış ve bağlantılı kalemlerde etkileri hissedildi. Gıda yıllık enflasyonundaki yükselişin alt gruplar genelinde devam ettiğini belirten TCMB son aylarda yüksek seyreden taze meyve ve sebze enflasyonundaki artışın bu dönemde hızlanmayı sürdürdüğünü de vurguladı.
Raporda, temel gıda ürünlerindeki KDV indiriminin etkisinin bir kısmının Mart ayına sarkacağını öngörüldü. TCMB temel gıda ürünlerinde KDV'de yapılan 7 puanlık indirimin temel gıda ürünlerindeki daha olumsuz bir görünümü sınırladığını belirtti. Yapılan açıklamada, Şubat ayının yarısında uygulanmaya başlanan KDV indirimlerinin gıda alt kalemlerinde etkisi görülmekle birlikte, indirim kaynaklı etkinin bir kısmının Mart ayına sarkacağı not edilmelidir ifadeleri kullandı. Temel mal fiyatlarındaki artış eğiliminin Şubat ayında yavaşlamakla birlikte yıllık enflasyonun tüm alt gruplarda yükseldiğini vurgulayan TCMB değerlendirmesinde enerji fiyatlarına da vurgu yaptı. TCMB değerlendirmesinde, uluslararası enerji fiyatlarındaki artışın etkilerinin yurt içi enerji fiyatlarına yansıdığı belirtildi.